Merhaba değerli hocalarım. Bugün çevrim dışı olarak Çanakkale İli Eceabat İlçesi için bir megawattlık rüzgar enerji santrali kurulum fizibilitesi ve değerlendirmesi sunumunu yapacağım. Sunuma geçmeden önce kendimi ve danışman hocamı tanıtayım. Ben Furkan Ahmet TAMYİĞİT, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Mühendislik Fakültesi'nde yüksek lisans öğrencisiyim. Bu çalışmamı da danışman hocam Doçent Doktor İbrahim Güneş hocamla beraber hazırladık. Şimdi sunuma geçmek istiyorum. Sunuma geçerken ilk önce e, neden rüzgar enerji santrali e, popülerleşti ve e, bunun e, çıkmasına sebep olan e, etkenler nelerdir? Ondan bahsedeceğim. Özellikle petrol, kömür, linyit, doğalgaz, nükleer enerji, hidrolik enerji gibi kaynakların e, tükenebilir olması ve e, en azından e, bundan elli altmış yıl sonra e, e, birincil enerji kaynağı olarak e, kullanılamama ihtimali, yani tükenebilir olma ihtimalinden dolayı yenilenebilir e, enerji kaynaklarına yönelim gösterilmiştir. E, yenilenebilir enerji kaynaklarına popülerleşmesinin sebebi e, doğadan ve e, sonsuz bir şekilde e, bir kaynak olarak kabul edilmesidir. Bu bağlamda da rüzgar ve güneş e, enerji kaynakları e, popülerleşmiştir. Bizim bu çalışmamızda ele aldığımız rüzgar enerji e, santralleri olacak, rüzgar enerji kaynakları olacak daha doğrusu. E, dünyada ve Türkiye'de rüzgar enerjisine bakacak olursak, özellikle dünyada e, dünyadaki e, kurulu R E S'lerin, yani R E S dedi, e, R E S dediğim şu rüzgar enerji santralleri, kurulu R E S'lerin e, küresel rüzgar iki bin on sekiz raporuna göre e, yüzde doksan altı nokta sıfır sekizini e, kara tipi R E S'lerin sağladığı ve geri kalan oranında açık deniz e, tipi R E S'lerin e, sağlandığı görülmekte. Dünyada rüzgar enerjisi iki bin on üç yılı e, sonunda üç yüz on sekiz nokta yüz otuz yedi gigawatt iken e, bu oran iki bin on sekiz yılı sonunda neredeyse yüzde yetmişlik bir oran artışıyla e, beş yüz doksan bir e, gigawata ulaşmıştır. Özellikle en fazla e, kurulu güç dünyada Çin ve A B D olarak e, seyretmektedir. E, Türkiye'nin de kurulu R E S olarak e, son yıllarda gelişim gösterdiği e, bir sonraki slaytlarımızda göstereceğim. E, Türkiye'deki rüzgar enerjisine bakacak olursak e, şekil iki ve şekil üçte e, güç yoğunluğu, e, potansiyeli haritası ve e, hız potansiyeli haritasını verdim. E, bu haritaları da tabii elli metre e, yüksekliklerde e, koydum. E, standart olarak ölçümler elli metre ve yüz metrede e, olmakta. E, bu şekil iki ve şekil üçte ise elli metre olarak e, gözükmekte. Özellikle bir yere e, Rüzgar enerji santrali kurulabilmesi için e, rüzgar hızlarının belli bir e, hızın üzerinde seyretmesi ve kapasite faktöründe belli bir oranın üzerinde olması gerekmekte. E, hızların yedi buçuk metre bölü saniyenin üzerinde olması ve kapasite faktörünün de yüzde otuz beşin üzerinde olması o bölgede e, kurulabilecek olan resin e, verimli olabileceği anlamına gelmekte. Fakat e, fizibilite çalışmalarının yapılması gerekmektedir. Özellikle e, Türkiye'deki potansiyele bakacak olursak kara tipi e, RES'lerin e, potansiyeli yüz otuz bir bin yedi yüz elli altı megawatt ve e, açık deniz e, RES'lerin e, ise on yedi bin üç yüz doksan üç megawatt olduğu e, tablo bir ve tablo ikiden e, gözükmektedir. E, kara tipinin e, açık deniz RES'lere oranı neredeyse e, dokuz buçuk kat e, fazla olduğu gözükmekte. Özellikle birkaç slayt önce e, kapasite faktörünün belli bir oranın üzerinde olmasından bahsetmiştim. Olması gerektiğinden bahsetmiştim. E, şekil dörde göre elli metre yükseklikteki ortalama kapasite faktör dağılımı gözükmekte. Marmara ve Ege bölgesinde e, kapasite faktörünün yüzde kırk ve yüzde altmış e, oranında olduğu gözükmekte ve Hatay ili ve çevresinde e, bu oranların da yüzde kırk yüzde elli arasında olduğu şekil dörtten gözükmekte. Peki e, Türkiye'deki kurulu e, res gücü ne kadar? E, iki bin on dört yılı itibariyle üç bin yedi yüz altmış iki nokta bir megawatt iken e, iki bin on dokuz yılı itibariyle bu oran e, neredeyse iki kat artmış. E, yedi bin altı yüz on beş megawatt e, kurulu res gücüne sahip ülkemiz. Ee, özellikle son yıllarda e, marjinal artış e, azalmışken e, iki bin yedi ile iki bin on altı yılları arasında bu marjinal artışın e, yüzde yirmi yüzde otuz oranında e, olduğu gözükmekte. Bu da e, çalışmamızda mevcut. E, son yıllarda neden marjinal artış azaldı? Çünkü dolar kurunun e, artmasıyla beraber e, ekonomik analizler neticesinde e, ekonomik karlılığın e, azalmaya başlamış olduğu e, örnek olarak gösterilebilir. E, burada da bölgesel e, dağılım olarak RES'lerimizin e, kurulu güçlerini gösterdik. Özellikle e, Marmara bölgesi e, Türkiye bazında e, ikinci en fazla kurulu res gücüne sahipken birincisi Ege bölgesi. Ege bölgesinde de en fazla kurulu güce sahip olan e, İzmir ili. İzmir'in de bin dört yüz altmış iki nokta yirmi megawattlık bir kurulu res gücüne sahip. E, Marmara bölgesinde de Balıkesir ve Çanakkale e, en fazla kurulu güce sahip. Özellikle bizim çalışmamızda ele aldığımız Çanakkale'nin e, kurulu res gücü iki bin on sekiz yılı itibariyle beş yüz beş nokta altı megawatt olarak geçmekte.
E, peki e, Çanakkale e, ile Eceabat ilçesi için e, herhangi bir e, rüzgar enerji santrali kurulacak e, olursa nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E, bir sonraki slaytlarda şekil altı ve şekil yedide e, aslında bölgeleri işaretledik. E, burada da dikkate aldığımız e, ortalama e, rüzgar hızları, e, ortalama kapasite faktörü, kapasite faktörleri, bu ikisinden e, bir önceki slaytlarda bahsetmiştim. Ve e, enerji santrali kurulabilir alanlar e, önemli ve enerji nakil hattına yakınlığı da önemli. Burada şekil altıda e, sol tarafta e, şekil altı A'da e, o yıllık ortalama rüzgar hızları e, seyretmekte. Burada neredeyse yedi buçuk metre bölü saniye ve sekiz metre bölü saniye arasında e, işaretlediğimiz bölgede rüzgar hızları seyretmekte. E, ortalama kapasite faktöründe yüzde elli ve yüzde altmış arasında olduğunu e, görüyoruz. X ile işaretlenmiş bölgede. E, ve kurulabilir alanlarda e, şekil yedi nokta A'da e, gri ve siyahla işaretlenmiş noktaların e, res kurulamaz alanlar olduğu gözükmekte. E, şekil yedi B'de de enerji nakil hattına yakınlığı önemli. E, belirlediğimiz e, koordinatlarda yaklaşık enerji nakil hattına yakınlığı iki bin dört yüz on dört e, metre olarak e, e, hesapladık. E, bunu işte bölüm dörtte bahsedeceğiz. E, peki koordinatları belirlerken e, Google Earth'ten e, yardım almaya çalıştık. E, Google Earth'ten belirlediğimiz koordinatlarda e, şekil sekiz ve şekil dokuzda iki D ve üç D görüntüleri mevcut. E, koordinatlar kırk nokta yüz altmış kuzey enlemi ve yirmi altı nokta üç yüz otuz altı doğu boylama olarak geçmekte. E, koordinatları belirledikten sonra da e, rüzgar türbin seçimini yapmak istedik. E, tabii dünyada e, birçok e, rüzgar türbin üreticisi firması mevcut. Özellikle Nordex, Enercon, e, G E e, gibi firmalar varken e, Türk menşeli bir firma olan Nortel'i e, modelini almak istedik. E, bu modelde Orsa D S yetmiş beş bin iki yüz modeli. E, tablo dörtte de e, bu türbinin e, bazı verileri mevcut. Özellikle burada dikkate alacağımız bir sonraki e, slaytta göreceğimiz e, rüzgar e, güç formülasyonuna koymak için türbin gücü, süpürme alanı, e, rotor çapı ve kule yükseklikleri e, önemli olmakta. Tabii burada nominal güç rüzgar hızının e, on bir metre bölü saniye olduğu gözükmekte. Bu hızda e, rüzgar türbini bin iki yüz e, kilowatt e, enerji ürettiği e, tablo dört üzerinde gözükmekte.
Burada e, denklem birde e, rüzgar gücü formülümüz mevcut. Burada C P dediğimiz kapasite faktörü, rüzgar türbinimizin kapasite faktörü, Rho dediğimiz hava yoğunluğu, A dediğimiz e, rotor süpürme alanı e, ve V dediğimizde ortalama rüzgar hızları olarak geçmekte. Tabii e, rüzgar yaptıktan sonra belirlediğimiz koordinatlarda e, hakim olan e, rüzgar hızları da çok önemli. Burada yüzde elli üç oranıyla e, kuzey ve doğu arasında e, bir hakim rüzgar e, mevcut. E, yüzde elli üçlük e, hakim rüzgar yönüne e, dik bir şekilde e, yani doksan derece olacak şekilde e, rüzgar enerji santralimizin konumlandırılması gerekmekte. Ve belirlediğimiz koordinatlarda da ortalama rüzgar hızlarını tablo altıda e, verdik. E, standart olan elli metre ve yüz metrede e, ortalama rüzgar hızları sekiz nokta yüz yetmiş altı ile dokuz nokta dört yüz elli yedi metre bölü saniye arasında değişmekte. E, yani altmış metrede de sekiz nokta dört yüz otuz iki metre bölü saniye e, olarak seyretmekte. Yükseklik arttıkça ortalama rüzgar hızlarının da arttığı tablo altıdan gözükmekte. Bizim bu çalışmamızda ele aldığımız ortalama rüzgar hızları altmış metre yükseklikte. Çünkü e, bizim e, rotor yüksekliğimiz altmış metre e, olarak e, tablo beşten aldık. E, peki bu bölgede e, R E S kurulabilir mi? E, kurulursa ne kadar bir e, getirisi olur? E, onu da bölüm dörtte burada ekonomik analiz ve kapasite faktörü bölümümüzde hesapladık. Bir sonraki bölümlerde de gelir ve gider tablosu ve amort-, amortisman noktası e, tablolarını e, verdik. Özellikle tablo altıdan aldığımız e, aylık e, ortalama e, verileri denklem bire döktük. E, tekrar tablo altıya dönecek olursak Ocak ayından Aralık ayına kadar e, ortalama rüzgar hızlarının altmış metre yükseklikte değiştiği gözükmekte. Bu da bizim e, aylık olarak e, potansiyel e, üretebileceğimiz e, e, elektrik enerjisini vermekte. Tabii burada e, birkaç e, yöntem var. E, aylık olarak e, elektrik enerjisini hesaplamak için ya da yıllık olarak elektrik enerjisini hesaplamak için biz e, aylık olarak ortalama e, rüzgar verilerini kullanmak istedik. E, burada denklem birde kullan, kullandığımız e, kapa, rüzgar türbini kapasite faktörünü yüzde kırk olarak ve rho'yu bir nokta iki yüz yirmi, e, iki yüz yirmi beş e, kilogram bölü metreküp olarak aldık. E, süpürme alanından e, tablo beşten e, aldık. dört bin dört yüz on yedi nokta seksen yedi metrekare ve aylık olarak ortalama rüzgar hızları değiştiği için de e, V'yi sabit değil bir değişken olarak aldık. E, bunlar, bu hesaplamalar neticesinde de yıllık üretilen elektrik enerjisi beş milyon dokuz yüz on sekiz bin yedi yüz doksan beş nokta sekiz yüz otuz dört kilowatt saat olarak hesapladık. Peki e, yıllık olarak ürettiğimiz e, elektrik enerjisi ne kadar e, verimli? Bunun için de kapasite faktörü e, formülü, formülünü denklem ikide verdik. E, bu hesaplama neticesinde de kapasite faktörünün yüzde elli altı nokta üç yüz beş çıktığı gözüküyor. E, denklem üçte de türbin sayısı formülasyonunu verdik. Fakat e, burada belli bir ihtiyaca yönelik e, bir enerji üretilmedi ve e, yıllık olarak bir enerji üretildiği için aslında tek bir e, türbin üzerinden hesaplama yaptığımız için türbin sayısını bir bulduk. Peki ekonomik analizleri e, yapacak olursak e, bunları da e, dört nokta üçün içinde e, belirt, e, belirttik. Özellikle e, bu bölümde dört nokta üç nokta bir bölümünde kurulum e, giderlerini hesapladık. E, tablo sekizdeki e, kurulum giderlerine bakacak olursak buradaki e, maliyetin on sekiz milyon yüz doksan bin beş yüz seksen dokuz lira olduğunu hesapladık. Fakat bu e, kurulum giderleri e, günlük olarak değişebilir. Çünkü e, satış bedelleri, bu malzemelerin özellikle satış bedelleri dolar kuru üzerinden yapılmakta. E, biz bu çalışmamızda ise e, Mayıs iki bin yirmi bir e, itibariyle dolar kurunun sekiz nokta elli altı lira e, olmasına göre e, bir hesap yaptık. E, özellikle türbin e, maliyetlerinin, bir megawattlık türbin maliyetlerinin e, bir milyon dolar ve iki milyon dolar arasında seyretmesi e, ile bu e, kurulum giderleri değişebilmekte. E, e, türbin maliyeti ve bakım, onarım e, ve işletme maliyetleri e, bu bağlamda e, değişmekte. Özellikle e, en büyük e, kurulum giderini e, türbin maliyeti e, oluştururken e, invertör ve koruma kutusu ve sayaç pano e, şebekeye bağlantı için e, tek bir sefer olmak üzere e, kurulum giderlerinin içine eklendi ve e, kablolar ve bağlantı aparatlarını da bunların içine ekledik. Öngörülemeyen maliyetler, yani burada e, sahada oluşabilecek herhangi bir aksilik durumunda da e, bunu da kurulum giderleri tablosuna ekledik. Denklem dörtte de ekonomik analiz için önemli olan hurda maliyetinin e, de, formülasyonu bulunmakta. Bunun e, formülasyon neticesinde de bir milyon sekiz yüz on dokuz bin elli sekiz lira olarak bir hurda maliyetine sahip e, kurulacak olan e, R E S.
Peki ne kadar bir e, gelir e, mevcut olabilir burada? Özellikle YEKDEM'in belirlemiş olduğu, yani yenilenebilir enerji kaynakları destekleme mekanizmasını e, Ocak iki bin yirmi bir itibariyle belirlemiş olduğu e, yenilenebilir enerji kaynaklarına e, enerji satışının otuz iki kuruş bölü kilowatt saat olduğu e, gözükmekte. E, bizim de senelik olarak ürettiğimiz e, elektrik enerjisi beş milyon dokuz yüz on sekiz bin yedi yüz doksan beş nokta sekiz yüz otuz dört kilowatt saatte. E, bu hesaplama neticesinde de yıllık olarak e, R E S'in getirebileceği e, gelir e, bir milyon sekiz yüz doksan dört bin on dört lira olarak gözükmekte. Peki bu kendini ne zaman amorti eder? E, buraya bir e, rüzgar enerji santrali kurduk e, ve artık bir yatırımcı olarak buradan e, kar elde etmek istiyoruz. Bunu da amortisman noktasından sonraki e, süreçte e, belirleyebiliyoruz. Özellikle tablo sekize dönecek olursak toplam yatırım maliyetimizin on sekiz milyon yüz doksan bin beş yüz seksen dokuz lira olduğu gözükmekteydi. Burada, burada maliyetini çıkardıktan sonra e, toplam yatırım maliyetinin on altı milyon üç yüz yetmiş bir bin beş yüz otuz lira olduğu gözükmekte ve senelik e, R E S'ten elektrik getirisinde bir milyon sekiz yüz doksan dört bin on dört lira olduğu gözükmekte. Amorti süresi ise tablo dokuzda e, hesaplandı. Ve burada e, on birinci sene içinde e, rüzgar enerji santralinin e, kendini amorti ettiği gözükmekte. Tam bir veri, yani tam bir sene ay verecek olursak da on sene bir ay içinde kendini amorti etmekte ve geri kalan dokuz sene on bir ay içinde de artık e, bu rüzgar enerji santralinden e, kar elde edilmekte. E, özellikle rüzgar e, türbinlerinin ömrünün yirmi yıl olması neticesinde tablo dokuzun e, verilerini oluşturduk. E, yirmi yıl sonunda da e, bu bölgede kurulacak olan R E S'in on altı milyon kırk altı bin sekiz yüz on dört lira e, getirisi olduğu gözükmekte. Peki sonuç ve değerlendirmeye gelecek olursak aslında e, on sene bir ay içinde kendini amorti ettiğini ve dokuz sene on bir ay e, bir e, kar getirdiğini görüyoruz E, bu enerji santralinin. Özellikle Mayıs iki bin yirmi bir e, dolar kuru üzerinden bir hesaplama yaptık. E, Getiri noktasında e, Ocak iki bin yirmi birde alınan karara göre e, otuz iki kuruş, yani kilowatt saat başına otuz iki kuruş olması e, getiri anlamında çok bir değişiklik e, sağlamasa da e, gider olarak, kurulum gideri olarak dolara e, bağımlı bir şekilde e, ekonomik analiz yapılması gerekmekte. E, Özellikle dolar kurunun değişmesiyle ekonomik e, karlılığın değişebileceğini söyleyebiliriz.
yirmi sene sonunda da on altı milyon kırk altı bin sekiz yüz on dört lira e, bu bölgede resten e, kar sağlanabileceği gözükmekte. E, bu çalışmada da İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'nın e, Bilimsel Araştırma ve Projeleri Koordinasyon Birimince desteklendiğini e, bu sunumda belirtmek istedim. E, sunumum e, bu kadardı. E, teşekkür ederim.